Lösemi tanısı koyduğumuz bireylerin en sık sorduğu sorulardan birisi de bu hastalığın bulaşıcı olup olmadığıdır. Hayır, lösemi çevresel faktörlerin etkisiyle meydana gelen genetik mutasyonlarla ortaya çıkan bir hastalıktır. Mikrobik değildir, bulaşıcılığı yoktur. Fakat bu çevresel faktörlerin en başlarında viral enfeksiyonlar, virüsler gelmektedir. Bazı virüslere temastan sonra ileriki yıllarda genetik mekanizmayı değiştirerek lösemi çıkma olasılığının arttığı gösterilmiştir. Yine bir anekdot olarak lösemi hastalarında bağışıklık sisteminin düşmesine bağlı enfeksiyon gelişimi artmıştır. Tabi bu gelişen enfeksiyonlar eğer bulaşıcı bir enfeksiyonsa bu enfeksiyonların sadece bulaşma riski mevcut olabilir. Ama lösemi hastalığı bulaşıcı değildir.